Arabasına bindirip götürmüş. Nerede olduklarını şu anda bilmiyoruz. Ama henüz her şeyi kaybetmiş değiliz. Görevde başarılı olduk. Tecavat'ın suç ortakları ve silah karşılığı verilecek paralar suçlu olduğunu kanıtlamamızı sağlayacak.
Peki kız ne olacak aman? O kızı öldürecek. Tecavat Paro'yu sağ bırakmaz. Onu öldürecek. Ver çabuk. Anahtarı ver.
Efendim, bakın. Efendim lütfen yalnız gitmeyin. Bu çok tehlikeli. Ben de sizinle geleyim.
Ah, ah, aptal kız.
Gel bakalım Paro.
Raja Thakur, beni nereye getirdiniz? Neden eve gitmiyoruz? Teyzem ve eşiniz bizi bekliyor olmalı değil mi?
Kızım şimdi gerçekten zamanı değil. B S D şu anda her yerde bizi aramakla meşguldür. Bunu tahmin ediyorsundur. Bir pura giden yolları şimdiden adamlarla doldurmuşlardır. Bu köyün halkı bana sadıktır. O yüzden de burada güvendeyiz. Bak kızım, sana bir şey soracağım. Biber neden acıdır bilir misin? Hı? Söyle. Ben söyleyeyim. Acı bir kontrol etme şeklidir de o yüzden. Hele kırmızı biber apayrı bir türdür. Yerken dikkat etmek lazım. Yoksa insanın dilini de canını da yakar. Bunları önce topraktan çıkarır, sonra güneşte kurutur ve sonra da öğütürler. Sonra döverek toz haline getirirler kızım. Ta ki un ufak oluncaya dek. İşte bu tokmakla ezip öğütürler. Çok zahmetli ama mecburen. Karşı çıkan da yok. Gerçekten böyle yapmak gerekiyor.
Raja Thakur Efendimiz, bunları bana neden anlatıyorsunuz?
Çünkü bir şey fark ettim ve bunları söylemek istedim. Paro söyle kızım. O B S D askerleri senden bazı belgeleri imzalamanı istedi mi? Çünkü bilirim çok kurnazdır onlar. Seni bir şeyler anlatmak için mutlaka zorlamışlardır.
Hayır Raja Thakur. Siz dürüstsünüz, ben biliyorum.
Ne ben ne de başka birimiz size yanlış yaparız. Bütün suç o B S D subaylarının. Masum insanların canını aldılar. Onlar, onlar benim sevdiğim insanları öldürdüler.
Hayır kızım, hayır, ağlama.
Ah, Raja Thakur, şimdi düşünüyorum da. Orada hayatta kalmak gerçekten zordu. Çok uzun zaman önce ölebilirdim. Ama her gün sanki tekrar tekrar ölüyormuş gibi hissettim. Ne kaçabiliyordum ne de inancımdan dolayı canıma kıyabiliyordum. Beni sizi öldürmekle tehdit etti. Hanımınızı ve bütün köy halkını öldürmekle tehdit etti. Size hep minnet duyacağım efendim. Gelip beni kurtardınız. Yeni bir hayat kurma şansı verdiniz. Tanrı sizi yoluma beni koruyun diye çıkardı. Sana şükürler olsun yüce Tanrım.
Aslında ben de ona büyük minnet borçluyum. Bu şansı verdiği için. Bu sorunu nasıl çözeceğimi düşünmekten sonunda hasta olacağım diye korkuyordum. Ama bugün sonunda Tanrı bana çözüm için bir yol gösterdi.
Hayır efendim, ben B S D'ye hiçbir şey söylemedim. Önüme koydukları belgeleri imzalamadım.
Evet kızım, biliyorum, sen çok iyi bir insansın. Ama yine de bunu yapmak zorundayım.
Ama efendim, beni neden öldürmek istiyorsunuz?
Paro, ne fark edecek? Sen dünyanın gözünde çoktan ölmedin mi?
Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Rudra ölümümle ilgili söylentiler yaydı. O etraftaki bütün insanlara...
Evet söyledi ama şimdi seni kurtarmaya gelmiyor.
Ne dediniz?
Baksana bana. Sen gerçekten bu kadar aptal mısın yoksa insanlara rol mü yapıyorsun? Şu ana kadar seni öldüreceğimi gerçekten anlamamış mıydın?
Beni öldürecek misiniz?
Siz bunu mu planlamıştınız yani?
Evet kızım. Hem bunu daha önce de denemiştim. Ama şimdi daha da önemli. O B S D'linin elinde şu anda başka adamlarım var. Er geç birinin dili çözülecektir. Sınırdan geçirilecek silahları itiraf edecektir. Ama şöyle bir şey var. Şimdi senin ölmen onların bütün dikkatini dağıtacak. Tabii sonra da senin ölümünden onlar suçlanacak. Onlar gerçekte olup biteni anladıkları zaman ben çoktan her şeyden uzak güvenli bir yerde olacağım.
Sınırdan geçirilecek silahlar mı?
Evet.
Nasıl? O adamlar. Rudra doğru söylüyormuş. Sen bir hainsin.
Hain deme bana. Ben hain değilim. Sadece köyümü ve ailemi koruyorum ben, tamam mı? Kraliyet soyunu korumakla yükümlüyüm ben.
Raja Thakur, peki biz ne olacağız? Teyzem ne olacak? Nando ablam ne olacak? Birpur halkı ne olacak?
दिल की धड़कन सुनी।